Fındıklı'daki yaratılmak istenen kardeşlik ortamını, barış ortamını, dostluk ortamını bozacak eroinmanın, esrarcının çete oluşturarak bize saldırısıdır. Biz bu saldırıdan asla ve asla bir adım geri atmayacağız bu saldırı yüzünden. Bir milimetre geri atmayacağız. Saat 3 civarlarında yine Fındıklı'daki bir arkadaşımızla birlikte her zaman olduğu gibi sizin aranızdayken Fındıklı'da halk plajını yapılan işleri denetlemek için gittiğimizde 3 kişi, hepiniz tanıyorsunuz, bu 3 kişi geldi, görüşmek istediler. Önce belediyeye gelmişler. Belediyedeki personel arkadaşlar beni aradı. Sahilde olduğumu söyledim. Görüşmek istemiştir. Gayet doğaldır diye düşündük. Ama yanıma geldiği zaman beklenmedik anda saldırıya uğradık. Bize daha doğrusu önce bir kişi arabadan indi. Konuşmak istedi. Baktım konuşmaları iyiye gitmiyor. Baktım aslında uyuşturucu bağımlısı. Çünkü onun için bırakılmış, geçici, yani cezaevine alınmış ve izinli çıkmış biri. Birkaç gün evvel de burada karşılaştık. Herhangi bir problemimiz yoktu. Kişisel bir problem yok ortada. Problem yaratılan ortamın işte uyuşturucusunu, tecavüzcüsünü, her türlü pisliği yapanı emniyet güçleri gözaltına alıp arka kapılardan bırakırsak bunlar Fındıklı'nın belaları, ülkenin belaları şeklinde yine kadın cinayeti oluyor. Yine uyuşturucu sokaklarda hakim oluyor. Biz Fındıklı'da buna izin vermeyeceğiz. Bir anda olayda bunu hissettiğim zaman kollarını tuttum. Diğer arkadaş bize müdahale etti. Kolunu sıyırdı. Yumruk yedim. Bu yumruk kavgada, bu mücadelede bizim kavgamız Fındıklı'nın kardeşçe yaşayacağı bir kavga. Bizim kavgamız Fındıklı halkının bir kuruşunu kimseye yedirmeme kavgası. Bizim kavgamız şu çocuklarımızın geleceği kavgası. Bu kavgada yumruk değil bedenimizi de yatırırız. Dolayısıyla yumruk yedim, hiç önemli değil. Biz de müdahale ettik. Sonra ısırdı, şurada bir ısırık yarası var. Çok önemli bir şeyimiz yok. Gerekli müdahaleleri emniyet yaptı. Gözaltına alındı. Bu bir çete. Bu çete daha önce benim hakkımda sela okutmuştu. Biliyorsunuz kim olduğunu. Bu çetenin bir üyesi benim hakkımda sela okutmuştu. Özel arabasıyla o yumruk atanı bizzat kendisi getirdi. Yine bir yanındaki de uyuşturucudan mı nereden cezaevinden bırakılan biriymiş.
Bunun arkasında başkaları da olabilir, bilemiyorum. Emniyetin görevi arkasında, savcılığın görevi bir an önce bu çetenin arkasında kimler var? Bunlar örgütlü suç işliyorlar. Biz örgütlü düşünsek, cezaevlerine giriyorsak ve çıkamıyorsak, hastalığımıza rağmen Murat Çalık hala orada yatıyorsa, o çıkarılmıyor da bu çeteler çıkarılıyorsa bu ülkedeki hukuk utansın. Biz ölmeye varız. Fındıklı için ölürüz de. Demokrasi için, özgürlükler için ölürüz de. Asla ve asla bir milim geri adım atmayacağım. Bunlardan da korkmuyorum. Hadi arkadaşlar. Belediye. Hadi.
Ya mesai bitmedi hadi.
Hadi arkadaşlar belediyeye doğru. Belediyeye doğru gidelim. Orada basın açıklamamızı yapacağız.
Burada kimse kalmasın arkadaş.
Haydi arkadaşlar. Hadi Cemil. Hep beraber haydi. Hadi dostlar.
Evet başkan, karakoldan çıkarken bir şeyler söylemek ister misiniz? Açıklama yapacaksınız zaten de.
Yani şöyle elbette açıklama yapacağız. Şöyle ki orada yapalım. Şu anda yani organize bir
Evet. Saldırı mı düşünüyorsun?
evet organize bir saldırı. Çete olarak bakıyorum. Çete olarak kime bakıyorum? Uyuşturucu bağımlısı birileri Fındıklı'daki havanın kirlenmesini istiyor. Çıkar şeyi arkasındakileri de bulunması lazım. Şu anda bu çete şöyle bakıyor. Fındıklı'da yaratılan iklimin bozulmasını istiyorlar. Biz buna izin vermeyeceğiz. Bu saldırı birey olarak bana yapılmış değildir. Fındıklı'da yaratmaya çalıştığımız havaya yapılmıştır diyorum. Detay açıklamayı ileride yapacağız.
Ne yaptı sahilde, siz plajdaydınız herhalde, ne istedi sizden?
Biz işlerimizi denetliyorduk. Geldi konuşmak istedi. Baktım gidişat iyi değil. O ara şey yaparken öbür arkadaşı bana hamle yaptı. Kolunu sıyırdı, yumruk attı. Bir de ısırdı yani. Yan yana olunca ısırdı. Yani evet, yapacak bir şey yok.
Zanlı cezaevinde çıkmış deniliyor bu.
Zanlı izinli cezaevinden çıkmış. Üçü de, ikisi öyle, öbürü de zaten onun arkadaşı. Daha önce de belediyeye benim hakkımda sela okumuş, okutmuş. Yani zihinsel engelli birine sela okutmuş ve sosyal medyaya koymuş bir insan. Yani böyle husumetli, yani iklimden rahatsız olan tipler.
Yani bu açıkça birilerinin organizasyonuyla mı yapılıyor?
Yani ben şöyle yorumluyorum, siyaseten yorumluyorum. Fındık'ta yaratılan barış, kardeşlik ortamına
Hocam dur. Hocam dur.
dair havanın bozulmasını isteyip veya işte başkanı ben yumruk yesem de şey yapmam, Gocum düşmem, gocunmam. Kavgada yumruk da atılır, yumruk da yenir. Kavgamız bizim Fındıklı'nın eşit, özgür, kardeşçe yaşanacak bir ilçe olmasıdır. Bireylerin kavgası değil, bir avuç faşiste, gericiye, çeteciye Fındıklı'ya teslim etmeyeceğiz.
Evet, yani bu Fındıklı'da son yıllarda özellikle Türkiye gündeminde Fındıklı'nın olması, bir işte bahsettiğiniz gibi bir çağdaş, modern bir belediye yaratılması.
Evet, sağ ol.
Bunlar hep sorun olduğu olarak görüyorlar diyorsunuz.
Ben öyle düşünüyorum yani. Umarım şey değil yani başka bir şeyle bireysel bir şeyim yok çünkü kişilerle ilgili. Kişilerle ilgili bireysel bir husumetim yok. Hiç hiç olmadı. Bireysel bir husumet söz konusu değil ama bu şeyin böyle olduğunu düşünüyorum. Ailesinin vesaire kendisinin buradaki ortamı bozmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Açıklamayı burada fark.
Üretmesi, bizi yönlendirmesine de ihtiyacımız var.
Tabii karşı işte bizim belediye 150 şezlongumuz var. 50-75 şemsiye. Fenomen tabii burada. Mami. Sonra hicriyeler bize de var mı? Gözleme ve mantı yapacağız dediler. Yok içeride. Gözleme, mantı ve çok güzel şeyler yaptılar. Sonra Bülent geldi.
Hepiniz Çocuk Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Çocuk Sokağı'nın açılışını gerçekleştireceğiz. Çocuk Sokağı'nı çocuklar eğlensin, vakit geçirsin, boş zamanlarını değerlendirsinler diye yapmış olduk.
Çocuk Sokağı gözlem yaparak, sokakları gezerek çocuk meclisi olarak karar verdik. Ve bütün her şeyi biz tasarladık. Siz de göreceksiniz. Sokağın içerisi rengarenk ve çok eğlenceli. Çocuk Sokağı Çocuk Meclisi kararı ile gerçekleştirildi. Tüm çocukların katılımı ile devam etsin istiyoruz. Kullanırken temiz ve düzenli olmasına özen göstermenizi rica ediyoruz. Bizi bu özel günde desteklediğiniz için teşekkürler.
Şimdi Mi? Siz
Hayata geçiren ve dolayısıyla bir ilçeyi de şekillendiren bir belediye başkanı olarak gerçekten hepimizin yüreğinde ayrı bir yeri olan belediye başkanı. Aynı şekilde Fındıklı'da önderlik eden aydınlık, hepimizin adı geçtiğinde yüreğini coşturan bir ilçemiz. O yüzden bugün aranızda bulunmaktan da son derece mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum. Ben bu başarılı çalışmaları
dün başlatmış olduğumuz Adalet ve Özgürlük için Viçefest, Kurtuluş yok tek başına, eller beraber, kollar beraber şiarıyla başlatmış olduğumuz festivalimiz 25 gün sürecek. Bugün ikinci gün. Nerede buldum parayı diye biz işte banka soyuyoruz. Banka soyumunda çok güzel bir şeyimiz var. Meci. Meci, ayakkabı kutusu yok ama bizde. Mecimiz var. Meci ile o bütçeyi birileri silkele dedikçe bizde bereket artıyor. Halkımız veriyor. Bugün de bu yatırımlarımızın bir kısmını bugün burada açacağız. Bu açılışı esir düşen tüm yoldaşlarımıza adıyorum. Her hafta, her hafta esaret bilene kadar zaten biz bu mücadeleyi sürdüreceğiz ama Viçefest zaten bunun için yapılıyor. Ne dedik? Barış, adalet ve özgürlük için Viçefest. Kurtuluş yok tek başına, eller beraber, kollar beraber. Horonumuzu da böyle oynayacağız. Beraber yapacağız. Açılışımızı da, hesap verme toplantımızı da veya işte şimdi Kitap Kafe, Volkan, sevgili Volkan'ın ismini verdik. Bizleri bedensel olarak esir alabilirler. Ama fikrimizi asla alamazlar. Belki bu açılışlar, belki bir mücadeleler basit görünür ama işte burada oturan bir yurttaş diyecek ki yemek yerken bile Murat Çalık'a özgürlük. Kafesinde kitap okuyan bir genç diyecek ki Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayımdır, özgürlük diyecek. Gazetecilere özgürlük, demokrasi, barış, özgürlük için kahvesini yudumlayacak, kitabını okuyacak, caddesinde yürüyecek veya meclisinde yer alacak. Dolayısıyla o bir ay boyunca biz bu çalışmaları festivalle bütünleştirerek deminki tema ile yapacağız. Bizi yalnız bırakmayan ki daha sonra da sonrası için de söz aldım. Birçok vekilimiz gelecek. 30 Ağustos yürüyüşümüz çok görkemli geçecek.